Türk karşı.
Türkler Türkler.
Benim silahımı kim çaldı lan? Şşş. Silahımı kim çaldı oğlum?
Ya oyun başlar başlamaz.
Hani.
Kanka o adam hile. <clears throat>
Ya.
Umut Umut bak şimdi ilk elde 4 tane headshot atarsa bu adamda vardır bir şey. Afonu flashback.
Bombayı al. Ben gidiyorum.
Oha.
Bizim doktorda da bir şeyler var sanki ya. Abisine kurmuş gitmiş galiba.
Evet kanka.
Benim.
Şey sol alt var.
Şey var City evet.
Oğlum ananı sikeyim, site varmış.
Git amına koyayım ya.
Girdi.
Site var. Site'ı da vurdular. Oğlum ses çok açık değil mi size?
Bravo be.
Nice.
Ses çok açık mı Emir?
Ha?
O sesini biraz daha kısayım mı?
Tamam.
<coughs> Global Sentanita.
Lower'a iniyorum.
Oha.
8-0'dan sonra başlarlar ya.
Arkadaşlar pistol elini almışsınız.
7-0'dan ya da.
Tabii canım.
Tabii canım, ne sandın?
Hadi B gel, B gel, B gel, B gel, B gel.
Seri mi giriyoruz? Lower ineyim mi?
Eve girmiyoruz. Lower.
Flash yukarıdan flash atacağım. Geç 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 geç.
Geç önüme.
At amına koyayım at.
Lower.
Lower'da.
Oha oha.
As.
Oo, hadi bakayım.
Oo.
Helal. Helal. Nice bro. Nice. Nice bro.
<laughs> Oğlum bu ne?
Good job.
Orospu çocuğu ya.
Abi, ben dedim kanka size. Link atsana şuna.
Atacağım dur. Ha yine vurdu.
<laughs>
Dur atayım mı lan link?
At at.
<clears throat>
Yayın istiyor. Mit var, mit var. Geliyor.
Bu da atıyor.
O ananı sikeyim ya.
Ananın amı. Bir tane daha var.
Abi bak ya.
Çok iyi amına koyayım ya.
<laughs> Yavşak değil kanka, takip etsenize beraber gidelim. İbne ya. Fırat yolundasın ha.
Doktor ne? Kanka her şeyden bir pay çıkarmaya çalış. Aki üzürlüsü. <laughs> Bak şimdi bak Alper'in ne yapacaklar iyi de. Bak. Oo.
Ya hayırdır oğlum ya. Bak.
Kankam diyor çıktınız vurdum diyor.
Kardeşim.
Amına koyduğum ya.
Aptal bir de harbiden çıktın durdun diyor ya.
Oğlum o ne la? Bunların hepsinde var oğlum ya.
Evet.
Var var. Kobay faresinde de var. İzleyerek geliyor.
Bak kör vuruyor.
Ananı sikeyim.
Böyle bir de gıdık olamaz. Aptal herif.
<laughs> Yayın kudurtmaca.
Ama harbi hep pakette var böyle gerizekalılar ha.
Hey yavrum benim.
Hepsi de almış. Tam bir salak bunlar ya. Böyle bir salak olabilir mi?
Tam bir geri zekalı.
<coughs> Ananı sikeyim, boğazıma tükürük kaçtı. Kanka şimdi bunları biz reportlarsak banlanmıyorlar değil mi zaten?
Ban ya belki banlanır. Sen yine reportla da.
Ay. Mid var.
Hepsini bir reportlayayım.
Hepsi atıyor.
Ya <laughs> oğlum
Yaraydı keşke açtı.
Ananın amı ya.
bu nedir ya?
Yayında izlemeseydin kardeşim ya. Hepsi açtı amına koyayım ya. Abi. Ya açtım bekliyorum. Yerin sikim ver şurada. <laughs>
Ananı sikeyim.
15, 13, 14.
Hemen saklan saklan, görmüyorlar seni, saklan. Bak geliyor.
Bak şimdi bak.
<laughs> Kapı cırt.
Bak şimdi.
Aa görmemişim.
<laughs> Bilerek yapıyor amına koyduğumun çocuğu ya.
Vay.
Tam orospu çocuğu ya.
Ya nasıl görmem ben seni amına koyayım? Aa buradayımsın çat.
Hmm.
Ay.
Yaraymış ya.
Oğlum çok kötü oldum ya gülmekten.
Seri <laughs>
Bir tanesi böyle geliyor ha. Bak böyle ata ata geliyor. Bak şimdi iyi izle. Aa atmadı.
Çelik Çelik nerede? Çelik'te hile yok herhalde amına koyayım. Hala sıfır kili var.
Mid var. Smoke önü.
Bakın öldünüz short'tan çıkar.
Abi ya.
Gel gel. Gel gel gel. Bombayı getir. Bombayı getir.
<laughs> Çok iyi ya.
Bak şimdi long nasıl?
Aza. Adamı görmeyle korkup ölmem bir oluyor amına koyayım.
Short geliyor, short geliyor.
Aa,
Oğlum
Oo.
nereden vurdu?
nereden vurdu ki?
Nereden vurdu lan? Ananı sikeyim.
Oo.
Senin kafayı iyi sektirdi ha duvarlardan amına koyayım.
Bu kadarına denk gelmedim ama ha hiç. Oğlum az izleniyorum lan.
Abi söyle de ekipçe bize gel.
Bak şimdi. Oğlum.
Kanka şu anda izliyor mu bizi acaba?
Az izleniyorum lan.
İzliyorsa aşağıdan yazsın abi, bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Takip edin.
Amına koydum ona oldu onlar, sormana gerek yok.
Diyorsa aşağıdan bir gerek yok. Direkt anladım seni.
Yok kanka şey diyeceğim. Ekipçe bize gelsinler, sikişelim, böyle olmaz.
Ananı sikeyim.
Kaç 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 kaç.
Kaç.
Kaç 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 kaç.
Run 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 run.
<laughs> Senin ben zürriyetine sikeyim ya.
Run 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 run. Kaç.
Kaç kaç kaç.
Dandırıdırın dırırın.
Saklanın saklanın.
Dandırıdırın.
Ananı sikeyim.
Ala bom.
Kaçamıyor da duvardan falan atıyorlar.
Kaç kaç.
Kaç kaç abi.
Geliyor geliyor. Yarrağı. Görmüyor mu seni? Saklan oraya.
Bak şimdi.
Oğlum böyle bir şey yok lan.
Kankam bu nedir ya?
Onu sikeyim, neler yapıyor?
Oğlum kafayı gördün mü nasıl dönüyor?
Michael Jackson amına koyayım.
Yazık ya.
Yazık anana babana yazık amına kodum.
Kim o işaret veren?
Yanlış da verdim.
<laughs> Afan Atıf.
Sinir oldum.
Siktim şimdi onları, AP aldım.
Aynen öyle.
Şimdi onlar düşünsün.
Abi aldın siktine mi? Hadi bak.
Onlar düşünsün.
Beyler bu arada azıcık adam vurun da alalım oyunu hadi.
<laughs>
Oo çeliği vurdun hadi diğerlerine vur bir de göreyim.
Çelikte hiçbir şey yok ki. Hiçbir şey olmayanı vurduk yanlışlıkla amına koyayım. Bak şimdi A'dan biri açılacak, öldüm.
Aa, geldi.
Oğlum çıkmadan atıyor.
Kim?
Abi ayarla ayarla adam gördüğü gibi mermi sıkıyor.
Aynen.
Oğlum duvar.
<laughs>
Bak bak bak.
Hepiniz ölürseniz şuraya açarım siksinler beni. Evet.
Orospu çocuğu ya.
Oğlum ne aptal adam bunlar ya. Bir de böyle oynayan
Ya buna mail atacağım şimdi.
Artık her şeyden bıkmışlar oğlum işte.
Abi adamlar da haklı. Oyun full hile dolu amına koyayım ya.
Adamlar neye haklı? Orospu çocuğu onlar.
Kanka bizim ne suçumuz var ki şu anda?
Bizim suçumuz yok. Biz amına koyayım.
İnsan gibi bir dedi ki çıkalım girelim ve <laughs> şey oynayalım amına.
Başka oyun oynayalım.
4 kişi grup üyesiymiş.
Ne kuralları diyor?
Şu gruptaki grupları komple şikayet edeyim. Bak bunun gerçek karakteri muhtemelen burada. 3400 saat. Bunu da şikayet edeyim.
Hangisi kanka? Nasıl giriyoruz oraya?
Bunların Steam'de grupları var. Oradan komple şikayet edeyim.
Oha!
Bu topluluk profilini görüntüle. <clears throat> Siktim ki ananı. Gel buraya. Nerede o?
Nereden ne yapıyoruz abi?
Ay.
İsimlere bak kullandığı kobay faresinin.
Malık.
Oç, Spiderman, sümüklü peçete, sümüklü alt peçete.
Oyuncuyu şikayet edemiyoruz ha.
Evet arkadaşlar. Yayını izleyen varsa o orospu çocukları gibi olmayın. Her şey gibi olun. O ananın amına koyayım senin ben.
Abi ne yazayım? Hile bu şey.
Hepsi hile ya. Çelik de dolanıyor işte aptal aptal.
Çelikle dolanıyor aptal aptal ya. Yazık günah bak şimdi.
Gelin lan aa boş lan.
<laughs> Boş gelsenize lan.
Bak şurada kapatsınlar, yenmezsek hiçbir şey bilmiyorum.
Ne oldu lan? Kim ayrıldı oyundan?
Gülay ne oldu lan?
Ben düştüm ya geldim.
Bak sen yeni boş ver.
Gidelim.
Ora ananı sikeyim ya. Korktum, yemin ediyorum korktum ya.
Amına koyayım ilk el açmadılar bir daha. Aptallar lan. <clears throat>
Lan açmasa nasıl yenecek?
Abi yavaş.
İlk el ilk el. Pistol elinde
Ya zaten
Kanka
aldınız ya. İkinci el.
açmasa bir şey de yenemez.
sana bir şey diyeyim mi? Şey oldu. Ben daha başladım oyuna. Kutunun arkasındaydım. Az iki adım attım, kafama iki tane mermi geldi kutunun arkasından. Yani saçma sapan bir yerde bir de.
Yok dedim ya sana. Tuşlu kullanıyorlar, tuşlu. Basınca sen diyordun ya hani basınca atıyor kafayı.
Hmm.
Yani o onu yapıyorlar. Bak. <laughs> Bak şimdi onu nasıl vuracağım, izle izle. Bak hileden daha hızlı reflekslerim var.
O sana bir tane attı.
Nerede?
Oha.
Burada önüne.
Oğlum bırırt AM dönüyor imi.
Ananı sikeyim.
Mid'dekine dönüyor imi oğlum. Neden kanka?
Oyun bitmiş ya.
Abi oyunun anası ya, sikildi bu oyunun anası ya. Bir oyunumuz vardı. Yok ettiler. Kardeşim keleş ister misin? Götüne sokuyorlar namluyu.
<laughs> Keleş istemiyorum kanka.
AWP alanlar daha büyük acı çekiyor.
Aynen. <laughs>
Adamlar chatten Berkan abi yazmış ki adamlar temiz.
Kim yazmış?
<laughs> Berkan abi, Berkan daha Berkan.
Abi gel bir de sen dene bakayım.
<laughs> Kanka çok güzel AK. Ben var ya hiç öyle AK kullanamadım ya.
Bravo lan Alper.
Ananın amına koyayım. Tek atıyor oğlum adam.
Adam Deagle'la sıkarken keleş oluyor bir anda, bak çok değişik.
İyi bari amına elinde bıçaklayken şey falan atmıyor. Mermi falan atmıyor. <clears throat> Dur bir dakika şu yayında gözükmeyen eki açayım da.
Ananı böyle orospu olmayı nereden öğrendin?
Bak nasıl vuruyor motoyu. <laughs> Lan orospu çocukları.
<laughs>
<laughs>
Çelik de durdu durdu Emirhan'ı vurdu amına koyayım. Mit geliyor.
Abi bak. Bak bebeğimsin.
Gel amına koydum. <laughs> Kanka yani önceden olsaydı hani böyle çok oynadığımız tryhard dönemler var ya. <laughs>
<laughs>
Kanka cidden ben şu an krizi geçiriyordum.
Harbi bunları var ya sikeceksin biliyor musun? Gerçekten sikeceksin.
Ama şey de yapmıyorlar ha.
Bulacaksın bunu, arabaya yaslayacaksın böyle.
Yaparım ha.
Ben de yaparım kanka.
Abi bir şey diyeceğim. Biz niye uğraşıyoruz ki?
Kanım titriyor.
Niye kanka?
Gelin abi, gelin base'te şurada şey yapalım.
O!
Aa hile açmış. Çelik ne yapıyorsun?
Koşun abi.
Sen de mi açtın onu?
Başladı amına.
<laughs>
Seni adam zannettim.
Ananı sikeyim.
Ana! Kanka açımız da farklıydı.
<laughs>
Nasıl oldu o?
Aynı anda öldük.
Gelseniz abi. B koşalım.
Abi bir şey diyeceğim. Şu arabanın oraya gelir misiniz? Arka arabanın. Kimse gitmesin. Ya ölelim hadi bitsin amına koyayım ya.
Hangi araba?
Aa gel gel burada saklanalım.
Şu arka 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 arka.
Burada bir yerde saklanalım abi. Gelin. Bir yerde saklanmamız lazım abi.
Lan neyi saklanıyorsunuz ya?
Herkes bak.
<laughs> Amına koyayım.
Herkes bak. Gelsin bu tarafa herkes.
Ha oraya mı?
Gelsenize kanka bir beynimizi dağılsın yan yana.
Sesi duyduğumuz yere bak.
Beynimizi dağılsın bir yan yana. Bakalım nasıl olacak.
Bak. Sesi duyduğumuz yere eğim bırakıyoruz, tamam mı?
Gel gel. Buslayın birbirinizi. Gelin gelin gelin. Gel gel.
Eğil eğil.
Eğil abi.
Eğil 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 eğil. Çıkın birbirinizin üstüne çıkın. Tren yapın. Ananı sikeyim. 3 kişi olduk.
Geliyor geliyor geliyor.
<laughs>
<laughs> Dört kişiyi aynı anda öldürdü.
Oo. Senin annen şişiyor.
Ay. Bu da doktora takmış. Sen nerenin doktorusun diye soruyor aptal orospu çocuğu.
Ya harbi ne ananın doktoru desene kanka ya şuna.
<laughs>
Nerenin ne doktorusun bilmem ne deyip soruyor sana ikide bir. Buraya bir şey geldi lan. Yanıltıcı atmış.
Short geldiler herhalde.
Ya da zorlayayım yaptılar be. Geliyor kanka.
Short'talar mı? B'deler mi?
Ananı sikeyim.
Bunlar da tabancada hile çalışmıyor herhalde he.
Aa geliyor geliyor geliyor.
O aşağı atladı.
Ananı sikeyim, ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar?
Nasıl çalışmıyor oğlum yine?
<clears throat>
Beni görmedi göt oldu.
Enişte zıplayıp kafana atacak.
<laughs>
Ananı siktim. Ananı siktim çocuğu.
Nasıl sikiyoruz yazmış bir de.
Hmm.
<laughs>
Vallahi çıldırıyorum ya.
Easy diyor ya.
Hile yok ki. Ne hilesi amına koyayım. Bu salak da buradan girip girip duruyor ya.
Oğlum Hermanos'ta da var ki.
Anam. Hepsinde var lan salak.
99 vurmuşum amına koyayım. Adam döndü tek attı.
Kanka artık hileli takımlar kapışıyor. Biz buranın oyuncusu
Yapma kanka. Sen yapma.
Beyler biz bu ligin ama yapma ya.
Adamı değiliz. Bak şimdi.
Yo yo yo. Ya abi.
Ye ye beyler. Elinize sağlık.
Beyler oynayacağınız oyunu sikeyim. Nasıl verdik bunlara bu oyunu?